Derneği Başkanı, gazeteciyim. Böyle 6 tane uluslararası Türk Dünyası Şiir ve Müzik Festivali düzenledim. Şöyle diyeyim, kısmet olursa biraz önce de ifade ettiğim gibi Azade ablaya, Ekim'in sonuna doğru Şuşa'da büyük bir festival yapmayı düşünüyoruz. Katılmak isteyen olursa herkese açık, bekleriz. Bilginiz olsun. Ben de Adana'mla ilgili bir şiir yorumlamak istiyorum. Bunaltsa da nemin, sıcağın yazın, her halin bir güzel senin Adana'm. Ölürsem de, ölürsem de kabrimi burada kazın. Her halin, her halin bir güzel senin Adana'm. Çukurova Park'ın dolup taşıyor. Her bölgeden insan sana koşuyor. Birkaç milyon, birkaç milyon bir arada yaşıyor. Her halin, her halin bir güzel senin Adana. Her beş vakit eller kalkar duaya. Seyhan, Ceyhan hayat verir ovaya. Bereket yağdırır Çukurova'ya. Her halin, her halin bir güzel senin Adana. Arı bal yapmaya gezer güllerde, şairin, aşığın, türkün dillerde, söylenir, okunur bütün illerde. Her halin, her halin bir güzel senin Adana. Türk oğlu Türk'üm, araştırdım soyumu, ye kebabı değiştirir huyunu. Şalgam diyor içen, şalgam diyen içen suyunu. Her halin, her halin bir güzel senin Adana'm. Adana'm değişmem seni dünyaya, ben sana aşığım, düştüm sevdana. Denizinde yüzüp, denizinde yüzüp çıktım karaya. Her halin, her halin bir güzel senin Adana'm. Her halin, her halin senin güzel Adana'm. Tabii Akdeniz deyince Antalya'yı da kapsar, bunu unutmayalım. Çok teşekkürler, iyi akşamlar.
Evet. Hatta, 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 hatta.